Şimdi bir, en baştan aldığımızda katılmış olduğu ilk askeri harekat zaten Balkan Harbi'dir. Meşhur bir Bolayır çıkartması vardır. Burada çok vahim bir askeri hata, yani çıkartmanın planlamasında ve icrasında Bulgarları önceden haberdar olmalarını temin etmek gibi, ama yani bu ifadelerinden şu anlaşılmasın. İşte hainane bir şekilde haber verdi. Yani Bulgar istihbaratına çalıştı. Bunu kastetmiyorum. Bu çok uçuk bir iddia olur. İddianın uçukluğu oranında çok güçlü delilleri olması gerekir. Benim bildiğim hayır, komutan hatası, komuta hatası olarak bir yanlış anlama olmasın. İki, Çanakkale Muharebesi'nde özellikle daha önce de paylaştım. 19 Mayıs 1915 taarruzu vardır. Bir seferde en fazla sayıda şehit verdiğimiz taarruzdur. 10.000 civarında olduğu yazılıyor muteber tarihçiler tarafından. Yani Çanakkale Muharebesi'nde ciddi askeri başarıları da vardır Atatürk'ün Arıburnu ve Anafartalar Muharebeleri. Ama işte bu bir başarısızlık olduğu için tabii resmi tarihin kör baktığı hadiselerden biridir. 19 Mayıs 1915 taarruzu, Samsun'a çıkıştan tam 4 yıl önceki seneyi devreye, ciddi bir hatadır. 3. 1918 Eylül Filistin bozgunu, geri çekilmesi.